Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullah ve ati'uh, innallaha ma'allazine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. Sadakallahul azim. Ebedi ve gerçek hayatın sahibi Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'ya hamdolsun. Salat ve selam bize ilahi vahyi nasıl yaşamamız gerektiğini pratik öğreten önderimiz Resullere ve dostlarına olsun. Rabbim onların yolundan gidenlerden razı olsun ve bizleri de onlardan eylesin. Amin. Sevgili kardeşler, sizleri bütün Müslümanlara Allahu Teala'nın selamıyla selamlıyorum. Rabbim sizlerin ve tüm Müslümanların yar ve yardımcısı olsun ve müstekbirlerin oyunlarını bozsun. Amin. İlahi ayetleri okursanız sevgili kardeşler, ister metluf olsun, ister kevni olsun ve ister gayri metlu olsun, hepsi size hayatın sonunda iki hedefi gösterirler. Dünya geçicidir, ahiret ebedidir ve dünyanın sonunda iki sonuç vardır. Ya ebedi cennet ya da ebedi cehennem. Yukarıda kastettiğim gayrimetlu vahiy tarihtir. İnsanlık tarihi. İnkar edilmeyen insanlık tarihi. İnsanlık tarihi. Dünyanın, dünyaya tapanların ve ölmeyeceğini sananların, sırtını yıkılmayacak dağlara dayananların akıbetini bize anlatıyor, hatırlatıyor. Firavunlar, krallar, melikler, <clears throat> ordular sahibi, yıkılmayacak güçlere güvenenlerin akıbetini bize anlatıyor. Hepsi nasıl geldiyse öyle geçtiler.
Resulullah'ın vefatından kısa zaman önce Mekke panayırlarında bir şair Mekkelilere şöyle sesleniyor. Ey Mekkeliler! Ey Hicazlılar! Hani babalarınız? Hani atalarınız? Hepsi gelip geçti. Başınızda bir güneş parlıyor. Son uyarıcının aydınlığı. Aklınızı başınıza alın ve gelecek uyarıcıyı bekleyin. Ne güzel bir uyarı. Allahu Teala bize Ali İmran Suresi 185. ayette şunu hatırlatıyor. Her canlı ölümü tadacaktır. Ancak kıyamet günü, burası çok önemli kardeşler. Ancak kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığı size tastamam verilecektir. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete sokulursa gerçekten kurtuluşa ermiştir. Dünya hayatı aldatıcı meydandan başka bir şey değildir. İşte sevgili kardeşler, bana ve sizlere sesleniyorum. Geçici dünyanın neresindeyiz? Bizi bekleyen iki sonucu okurken ben hazırım diyebilecek miyiz? Ben hazırım diyebilecek miyiz? Hutbenin başında okuduğum ayette Allahu Teala şöyle buyuruyor. Herkese yaptığının karşılığı tam olarak verilir. Herkese yaptığının karşılığı tam olarak verilir. Allah onların yaptıklarını en iyi bilendir. Zümer suresi 70. ayet. Bu ayet bir giriştir. İnsanın alın yazısını yani kaderini anlatıyor. Ve onu bekleyen sonucu ona anlatıyor. Ki gafil olmasın, ki uyanık olsun. Gelin kardeşler beraber bu ayetleri okuyalım ve uyanık olalım. Ve yerimizin muhasebesini yapalım. Hangi grupta olacağız? Bizim amellerimiz bizi nereye götürecek dünyanın sonunda? Hangi sonuca bizi götürecek? Ve bu ayetten sonra Allahu Teala bize bu iki sonucu anlatıyor. 71. ve 72. ayette Allahu Teala bize <clears throat> korunmamız gereken sonucu anlatıyor. Allahu Teala bizi bu sonuçtan korusun inşallah kardeşler. 71 ve 72.
İnkar edenler bölük bölük cehenneme sürülürler. Sonunda oraya geldiklerinde kapıları açılır ve oranın bekçileri kendilerine sizi içinizden Rabbinizin ayetlerini size okuyan ve bugününüze karşılaşacağınız hakkında sizi uyaran elçiler gelmedi mi? Derler. Onlar da evet, ama kafirler için azap sözü hak oldu derler. Onlara şöyle denir: İçinde ebedi kalmak üzere cehennemin kapılarından girin. Büyüklük taslayanların kalacağı yer ne kötüdür. Hayatımızın ve amellerimizi bekleyen bu sonuç yüreğimizi titretiyor kardeşler. Onun için hayatın tüm alanında ilahi yasallara uymamız gerekiyor. Ki bu gelecek, bu sonuçtan korunalım. Ve ikinci sonuca geçeyim. Bu sonuçta Allahu Teala bu sonucu bize Allahu Teala eylesin inşallah. 73. ve 74. ayette Allahu Teala şunu buyuruyor. Rablerine karşı gelmekten sakınanlar da grup grup cennete zevk edilirler. Cennete vardıklarında oranın kapıları açılır ve cennet bekçileri onlara şöyle der: Size selam olsun, tertemiz oldunuz. Haydi ebedi kalmak üzere buraya girin. Bu da mutlu bir sonuç sevgili kardeşler. O da her an bizi bekliyor. Bu sonucun şu mutlu seslenişi unutmayalım. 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 <clears throat> Onlar şöyle derler 74. ayette. Onlar şöyle derler: Hamd bize olan vaadini gerçekleştiren ve bizi cennetten dilediğimiz yere konmak üzere bu yurda varis kılan Allah'a mahsustur. Salih amel işleyenlerin mükafatı ne güzelmiş. Allah'ım bize de bu sonucu tadacak salih amel işlemeyi nasip et. Amin. Resulullah'ın şu duasıyla hutbemi bitireyim. Allah'ım senden bana nimetini tamamlamanı, sıhhatın devamını ve güzel bir sonuç diliyorum. Amin. Biz de diliyoruz. Amin. Allah'a emanet olun.